Herkese merhaba Filmaktüel izleyicileri. Bugün sizi bir malikaneye davet ediyorum. Ama öyle çay var mı, kek yapayım mı tarzında bir davet değil bu. Korkunun, travmanın ve geçmişin gölgesinde yaşayan dört kardeşin tek bir sırla nasıl paramparça olduğunu anlatan bir hikaye. Marrowbone. Film, annelerinin ölümünden sonra kimse onları birbirinden ayırmasın diye kimliklerini gizleyip eski bir malikanede yaşamaya başlayan dört kardeşi konu alıyor. Ama malikanenin duvarları sadece rüzgarı değil, geçmişte yaptıkları hataların fısıltılarını da taşıyor. Bir süre sonra evde garip sesler duyulmaya başlanıyor. Geçmişleri gerçekten peşlerinden mi geliyor, yoksa bu sadece bastırılmış bir suçluluk hissi mi? Marrowbone, tipik bir korku filmi gibi başlasa da aslında korkunun şekline değil, kaynağına odaklanıyor. Film, hayaletleri duvarlarda değil, insanın vicdanında arıyor ve öyle bir atmosfer kuruyor ki, güneşli bir günde bile pencereye perde çekmek istiyorsun. O kadar sakin ilerliyor ki bir şey olmayacak galiba dediğin anda hem duygusal hem zihinsel olarak tokadı basıyor. Jack karakteri özellikle çok katmanlı yazılmış. Bir yandan koruyucu bir abi, diğer yandan içten içe çatlak bir ruhun yansıması. Filmin sonunda yaşanan plot twist, yani o neydi şimdi dedirten o an hem şaşırtıyor hem kalbini sıkıştırıyor. Yönetmen Sergio G. Sánchez, The Orphanage'in senaristi olarak yine o İspanyol gotik dokusunu ustalıkla taşıyor. Işık, müzik, sessizlik, her biri ayrı ayrı gerilimin ipini yavaşça gerginleştiriyor. Son söz olarak Marrowbone bir korku filminden çok aileyi bir arada tutmaya çalışan bir vicdan hikayesi. Bazen evin içindeki gölgeler dışarıdakilerden daha karanlıktır. Ve bu film o karanlığın içinde sevgiyle deliliğin ne kadar ince bir çizgide yürüdüğünü gösteriyor. Yani bu diye korkutmak yerine vay be dedirtiyor. Kısacası sakin ol ama ışığı kapatma. Eğer bu tür film analizlerini seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki filmde görüşmek üzere. Filmaktüel'den sevgilerle.